İskilip çileğinin yani İskilip'e mal olmasının en büyük sebebi <laughs> demeyelim, mucidi, icadı sizmişsiniz.
Hayırlı olsun. Evet.
Siz bu konuda büyük çalışmalar yapmışsınız. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Yaptığınız çalışmaları bir anlatabilir misiniz?
Ee, şöyle İskilip çileğiyle biz yaklaşık yedi sekiz yıl önce ben ilçe tarım müdürü olduğum dönemde Şeyhköy köyünde bir örnek bahçeyle başladık. Ee, daha sonra oradan büyüyerek bu diğer köylerimize e, kulakları çınlasın. E, o zamanki kaymakamımız Beyazıt Bestam Alkan Bey'in de destekleriyle e, büyüdü. E, Şeyhköy Havzası, Aş, e, Kozveren dediğimiz köyümüzden başlayan e, ve daha sonra işte Çomu, Yalak Koçcağız, Ahmetçe köyleriyle devam eden bir havza haline, dağ köylerinde büyüdü. Yaklaşık şu anda İskilip'te bin dönüm civarında e, çilek var. İşte aromasıyla, lezzetiyle farklı bir e, çilek. Her, her zaman tadına bakanlar bunu görecektir. E, tabii biz bu farkındalığı e, belgelemek istedik ve sertifika aldık organik çileğe. Tarım Müdürlüğü zamanında. E, şu anda Karadeniz bölgesinin tek sertifikalı organik çilek yetiştirilen e, yeridir İskilip. Ve İstanbul Organik Pazar'a gidiyor şu anda. Organik pazarda satılıyor çileğimiz. E, bunun yanında e, coğrafi işaret almak için de İskilip çileği adıyla coğrafi işaret almak için de girişimler de başlattık. E, son aşamalarında numuneler falan gönderildi. Allah izin verirse e, İskilip çileği adıyla da markalaşmak da istiyoruz inşallah önümüzdeki dönemde.
He? Peki çileğin yanında yani İskilip çileğinin bunun reçeli olur veya yan ürünleri de e, paprikası
Evet. Tabii. Tabii. Bunu bunu e, çiftçilerimize de görüşüyoruz. Şu andaki ürün miktarı e, katma değerli ürün haline dönüştürülecek neye yetecek kadar değil. Zaten ancak e, sofralık tüketimle bitiyor.
Hı?
E, ama tabii ileri vadedeki hedefimiz bunun cips, reçel, marmelat vesaire gibi katma değerli ürünler haline dönüştürerek hem istihdam sağlayıp hem de ilçeye yeni bir gelir getirmekte, evet, e, uzun vadedeki hedeflerimiz arasında.
İskilip yaylalarının e, İskilip'e katkısı, hani Kargı'da meşhur sırık kebabı var, Kargı tulum peyniri yapılıyor.
Evet.
Aslında İskilip'in de güzel yaylaları var.
Evet.
E, yani bunu halkımıza <laughs> İnşallah hayvancılıkta da daha iyi olursak, desteklenirse çiftçiler.
İşte çilek, çilek şu anda yaylalarımızın bir ürünü oldu. Evet, tabii hayvancılık da aynı şekilde. E, evet, dediğim gibi ya bura, bu çok kompleks bir iş. Belediyelerin normalde biliyorsunuz köylerle ilgili görevleri yok. Biz sadece teşvik etmek adına işte böyle sosyal çalışmalar yürütebiliyoruz. E, neden olmasın, e, sizin de bu önerinizle önümüzdeki festivalde inşallah bir de peynir koyalım.
Hı, İnşallah.
E, yer, yerel peynir yarışması da olsun. Köylerimizden de peynir getirelim. Bu, bu güzel bir tavsiye. Nezihe Hanım, bir sonraki festivale peynir peynir yarışması da yapalıyoruz.
İşte ya, yaylada hayvancılığı desteklediğimiz zaman bu hayvancılığın ürünleri.
Ev, ev peyniri, evet. Ee, önümüzdeki sene Allah izin verirse sağ salim git çıkarsak önümüzdeki seneki festivale bir de peynir yarışması, tereyağı hatta peynir ve tereyağı yarışması da yapabiliriz.
Hı?
Doğru söylüyorsunuz.
Neden olmasın?
Ee, inşallah bu ilçenin gelişimine tarım yönüyle önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Hı?
Başkanım, İskilip'in kültür ve e, turizminin gelişmesi için bu tarz faaliyetleriniz devam edecek mi?
Tabii şimdi e, bizim hem seçim zamanında hem de seçimden sonraki görüşümüz şu. E, İskilip'in gelişmesi için e, Kırsal turizm, yöresel ürünler ve el sanatları çok önemli. Tabii tarım da aynı şekilde çok önemli. Ee, bunlar hepsi bir sac ayağının üç ayağı gibi birbirini destekleyen şeyler. Yani işte e, gördüğünüz gibi çilek, burada bu çileği gördükten sonra insanlar çilek yemek için e, köylerimize geliyorlar. Köylerimize kadar gidip çileğin yetiştirildiği tarlaları görüyorlar. E, hakeza aynı şekilde işte yöresel ürünler pazarını açtık. Bilmiyorum gezdiniz mi? Yöresel ürünler pazarını görmek için geliyorlar.
Gel.
Videosunu da çektik.
E, evet, e, bunları birbirine sürükleyen e, etmenler. İnşallah işte kırsal turizmle ilgili de e, girişimcilerin de e, katkılarıyla yeni çalışma alanları oluşturabilirsek e, turizm e, inşallah önümüzdeki dönemde İskilip için önemli bir gelir kaynağı haline getirmek istiyoruz.
Turizmde yani İskilip gibi bir ilçenin de turizme e, gerçekten ciddi önem verilmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Sizler de.
Tabii şimdi bizim evet bizim e, başkanlık dönemimizde aslında hızlı bir giriş yaptık oraya. Bir tane butik otel yaptık.
Evet.
Bir tane Çatalkara diye bir e, bir yerimiz vardı. Orayı restoran haline getirdik. Fakat e, şanssızlığımız şöyle bir şanssızlığımız oldu. Pandemi başladı.
Evet.
Dolayısıyla işte seyahat kısıtlamaları, konaklama kısıtlamaları turizm karşısında e, önemli bir e, engel olarak karşımıza çıktı. E, yeni dönemde başka bir konağı daha biz belediye olarak kiraladık. İnşallah artık bu yeni serbestlik döneminde orayı da restore ederek e, turizmi açmayı düşünüyoruz inşallah.
Peki başkanım, bir önerim olabilir mi? Az önce arkadaşımın da önerisi olduğu gibi.
Tabii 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 tabii.
Şimdi mesela bu tarzda böyle bir platform kurup İskilip halkı tabii pandemi bittikten sonra sokak sineması gibi bir şey yapılabilir mi?
Tabii şimdi e, burada bizim şehir parkımız var. Biz onu daha dün konuştuk burada.
Evet.
Sinema e, parkın içerisinde bir sinema yapmayı da düşünüyoruz. Evet.
Böyle eski nostalji filmler, altmışlı yetmişli yıllar.
Evet. E, demin demin e, kulaklarını çınlattığım bundan önceki kaymakamımız Bestan Bey onu başka bir parkımızda denedi. Nostalji sineması şeklinde yaptı ama orası biraz birazcık şehrin dışında olduğu için çok şey görmedi.
İskilip'te çekilen filmler de var.
İskilip'te çekilen filmler falan, evet evet silahlar patlayınca seyrettik, hatta beraber seyrettik onunla.
Silahlar patlayınca falan gibi. Evet.
E, fakat dediğim gibi birazcık şehrin dışında olduğu için çok şey görmedi. E, ama e, çeşitlendirmeyi düşünüyoruz.
Hı.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Arastalar için bir projeniz var mı? Hani dikiciler arası, semerciler arası.
Arastaların restorasyonuyla ilgili bir proje bekliyor. Ee, yine başka bir e, teleferik projemiz var.
Hı.
Asma köprü projemiz var. Ee, bunlar hep fonlarda bekliyor. Bizim belediyenin imkanlarını biliyorsunuz. Belediye imkanlarıyla böyle büyük büyük çaplı projeleri bizim gerçekleştirme şansımız yok. Ancak uluslararası e, ve ulusal fonlarla e, çözmeye çalışıyoruz. Projelerimizi sunduk, bekliyoruz. İnşallah projelerimiz onaylanırsa e, ve gelir gel, bize oradan belli bir ücret gelirse turizm yönünden önemli çalışmalar yapacağız inşallah.
Hı.
İnşallah İskilip için hayırlısı olur başkanım.
Evet.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Cam balkon projeniz var mı peki? Bir, bir,
Evet, o, o cam balkon projesi e, Asma Köprü projesinin içerisinde.
yani en yüksek dericilerin olduğu tepe.
Evet, Koç, Koçkaya, Koçkaya'sından başlayıp bir yürüyüş yolu akabinde Asma Köprü ve kaledeki bir e, cam terasla sonuçlanan bir projemiz var.
Hı. Cam teras. Hı.
DOKAP'ta bekliyor şu anda.
Hı. Tamam, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun geldiğiniz için.